Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim.
Şu an atölyeniz dışında farklı bir ortamdasınız.
Evet.
Nasıl bir duygu burada olmak?
Müthiş, çünkü atölyemden daha iyi burası. <laughs> Birincisi o, ikincisi ben Güneybatı'nın bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum, biliyor musunuz? Ben Bodrum'u da bilmem, yani Güney'i hiç bilmem. Bodrum'u, şeyi, o Antalya'yı, hiçbirisini bilmem. Müthiş bir yer burası. Bozcaada'da yazlığım vardır ve pek güzeldir ama bambaşka burası, çok çok güzel bir yer.
Çok güzel.
Geldiğimden beri de son 4 günde bunlar çıktı, biliyor musunuz? Yani hayatımın en verimli günleri.
Çok güzel. Herhalde burayı sevdiğiniz için.
Çok güzel. Başka bir şey daha var, onu da itiraf edeyim size. Bu kadar tuval, bol malzeme, boya, fırçayı hayatımda bir arada görmedim. <laughs> Hani böyle çok iştahlı insanlar vardır. Böyle oturunca ondan da ondan da ondan da ya işte öyle.
Turunç, bilim, kültür ve sanatın tatille iç içe yaşandığı bir belde. Arkadaşımız Elif bu yılki tatilini Turunç'ta geçirdi ve ülkemizin önde gelen sanatçılarıyla görüşüp onları izleme olanağı buldu. Özdemir Altan, 1988 yılından günümüze kadar geçen dönemde kendi geliştirdiği yöntemi tesadüfilik olarak açıklıyor. 1962 yılından 1998 yılına kadar İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde öğretim üyeliği yapan Altan, birçok ilk hareketin temsilcisi oldu. Başta Paris Bienalleri olmak üzere çok sayıda uluslararası ve ulusal etkinliklere katıldı ve kişisel sergi açtı. En önemli örnekleri TRT İstanbul Radyosu'nda bulunan pek çok sayıda duvar halısıdır. 1957 yılından günümüze kadar çok sayıda dönem geçiren Altan, 1989'dan sonra devam eden dönemini soy ağaçları olarak adlandırıyor. Altan, Turunç'ta geçirdiği tatil süresince gerçekleştirdiği çalışmalarında soy ağaçlarının yanı sıra daha önce başka bir sanatçının çalıştığı tuvale tesadüf eklemeler yaparak yeni eserler üretti.
Bu ne demek? Ki herhalde sormak istiyorsunuz, yüzünüzden öyle anlaşılıyor. Ben hep buradaki sözlük zenginliğini sağlamak için, form zenginliği sözlüğünü sağlamak için yazı da kullanıyorum. Bir zamanlar Almanca ich bin Maler diye yazıyordum. Ben ressamım demek. Bana soruyorlardı, niye Almanca yazıyorsunuz? Almanca en bilmediğim dil olduğu için <laughs> diyorum. Gerçekten öyle. Sonra o fazla geldi bana, bıktım aynı şeyi yazmaktan. Bin, bin, ich, ich falan diye yazmaya başladım. Torunum Alman lisesinde Bozcaada'da resim yaparken böyle uzanmış beni seyrediyordu. Dedi bak bu çok anlamlı oldu dedi. Nedir dedim? Bin ich nicht. Ben ben değil miyim? Harika bir şey. Tamam, bundan sonra yapmaya başladım.
Evet, çok güzel.
Yaz denilince tatil, tatil denilince deniz, güneş ve kum ilk akla gelen şeylerdir. Deniz, güneş ve kum bileşenin dışında farklı tatil seçenekleri kuşkusuz her zaman gündemde oldular. Ancak 20. yüzyılın özellikle ikinci yarısından itibaren giderek yaygınlık kazanan kitle turizmi, deniz, güneş ve kum bileşeninden oluşan tatil anlayışının giderek daha da popülerleşmesine yol açtı. Önünüze bir dünya haritası açıp incelerseniz, dünya denizlerinin 3 büyük okyanus ve bir iç denizden oluştuğunu göreceksiniz.
Bu iç deniz, dünyanın bilinen en eski ticaret yolu Akdeniz'dir. Eğer biraz daha dikkatlice bakacak olursanız, Akdeniz'in de iki iç denize sahip olduğunu fark edeceksiniz. Bu iki deniz arasından Akdeniz'e bir kısrak boynu gibi uzanan bu topraklar, işte bizim ülkemiz burasıdır. Tarihin ilk uygarlıkları bu coğrafyanın ürünüdür. İnsan toplulukları arasındaki ilk tarım, ilk yerleşim, ilk ticaret bu topraklarda ortaya çıktı. Dünyanın iki yakası, yani doğu ile batı tarih boyunca hep bu coğrafyada karşı karşıya geldi. Bu topraklar güneşin doğduğu yerdir. Burası Türkiye'dir. Ülkemizin bu özelliklerini göz önünde bulunduran Türkiye Toplum Hizmetleri Vakfı, Türkiye'nin turistik özelliklerini deniz, kum ve güneşe indirgemenin haksızlık olacağı kanısından yola çıkarak Marmaris'e bağlı Turunç beldesinde Uluslararası Turunç Bilim Kültür Sanat ve Doğa Aktiviteleri Köyü projesini başlattı. Kısaca Pro Turunç olarak adlandırılan bu proje, Turunç'u uluslararası bir bilim, kültür ve sanat köyü haline getirmeyi ve Türkiye'de bu anlamda bir ilki gerçekleştirmeyi amaçlıyor. Türkiye Toplum Hizmetleri Vakfı, Turunç projesini yine Turunç'ta bulunan ve vakfa bağlı olarak çalışan Uluslararası Marmaris Akademisi ile beraber yürütmeyi planlıyor. 1997 yazında çalışmalarına başlayan akademi, bu yıldan itibaren kısaca Pro Turunç olarak adlandırılan Uluslararası Turunç Bilim Kültür Sanat ve Doğa Aktiviteleri Köyü projesinde çalışmalarına dahil etti. Akademi, Turunç'ta tatil yapmak isteyen yerli ve yabancı sanatçılara tesislerinde atölye ve konaklama olanağı sağlıyor. Akademinin tek gelir kaynağı sanatçıların Turunç'ta ürettiği sanat eserlerinin bağışından elde ediliyor. Uluslararası Marmaris Akademisi'nin 2001 yılı sanat kurulu şu kişilerden oluşuyor. Profesör Zahit Büyükişleyen, Profesör Hüsamettin Koçan, Profesör Ergin İnan, Profesör Süleyman Saim Tekcan, Yusuf Taktak ve İna Seberk.
Pro Turunç, Türkiye Toplum Hizmetleri Vakfı'nın içinde bulunduğu veya planlamasını yaptığı en azından projelerden bir tanesidir. Pro Turunç aslında bir bölgesel kalkınma projesidir. Yani Turunç Köyü bir turizm köyü olduğundan dolayı bu projenin esası turizme dayalı bir bölgesel kalkınma modeli nasıl olabilir sorusunun cevabını araştırmaya yönelik. Tabii Pro Turunç Türkiye Toplum Hizmetleri Vakfı'nın tek başına sürdürebileceği bir proje değil. Bir kere her şeyden önce belediyenin, Turunç Belediyesi'nin işin içerisinde olması gerekirdi. Turunç esnafının, Turunç turistik tesislerinin sahibi, hatta Turunç halkının bütünüyle işin içerisinde olması gerekirdi ki çok büyük bir memnuniyetle söyleyeyim ki başta belediyemiz olmak üzere Pro Turunç'a gerçekten köyümüzde ilgi büyük.
Pro Turunç öyle kısa vadede neticesini alacak bir proje değil. Bunu gerçekçi olarak görmek lazım. Bu sene başladı. Zaten bütün hatlarıyla yürürlüğe de girmiş değil. Ama eğer beklediğimiz katılımın devamı gerçekleşebilirse, ki bunu da kuvvetle muhtemel görüyoruz, birkaç sene içerisinde meyvelerini alacaktır. Özellikle Avrupa'nın pek çok yerinde tatil ile kültür, sanat ve bilimi bağdaştıran pek çok merkez vardır. Bu merkezlerin Türkiye'de hiç olmadığını söylemek doğru değil. Ama Avrupa'daki ölçeklere göre henüz maalesef çok daha düşük bir seviyede. Internationale Akademi Marmaris, Pro Turunç'un bir anlamda lokomotifidir. Yani planlamacısıdır ve uygulaması konusunda da yol göstericisidir. Bunu tabii biz gene Türkiye Toplum Hizmetleri Vakfı olarak tek başımıza yapmıyoruz. Zaten öyle bir iddiamız yok. Ona gerek de yok. Burada özellikle birçok üniversitelerimizin desteği ile çalışıyoruz. Desteği demeyelim de hatta işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Bunların sayısını geliştireceğiz ve Avrupa'daki meslektaşlarımızı da işin içerisine almak suretiyle yani isminin taşıdığı iddianın içini de doldurmaya gayret göstereceğiz. Bunu da başarmamıza az kaldığını söyleyebilirim.
Uluslararası Marmaris Akademisi'nin Pro Turunç çerçevesinde yürüttüğü çalışmalarında bu yılki konuklarından biri Alman heykeltıraş Ulrich Barnikel'di. 1955 yılında Weimar'da doğan sanatçı, 1978-1984 yılları arasında Burg Giebichenstein'de üniversite eğitimi aldı. Alman Resim ve Heykel Sanatçıları Birliği ve Uluslararası Sanat Birliği üyesi olan Barnikel, çalışmalarını Almanya'nın yanı sıra çok sayıda Avrupa ülkesinde, Amerika'da ve başta Japonya'da olmak üzere birçok Uzak Doğu ülkesinde sergiledi. 1987'den beri Hassen'de yaşayan Barnikel, yaz tatilinde Turunç'ta bulunmaktan oldukça memnun olduğunu belirtiyor. Özellikle Barnikel gibi uluslararası üne sahip sanatçıların ülkemizi ziyareti ve çalışmalarının bir bölümünü ülkemizde gerçekleştirmesi, uzun yıllardan beri tanıtım sorunu yaşayan ülkemiz ve bizler için kuşkusuz sevindirici bir olaydır.
Ulrich, is it your first visit to Turkey?
Ulrich, bu senin ilk gelişin mi?
No, the first visit.
Louder, please.
Evet, ilk gelişim ve Türkiye'de heykel üzerine diğer sanatçılarla beraber ilk çalışmam olacak.
The first visit, and also the work here in Turkey by sculpture, together with other artists, and live
Çok iyi izlenimler edindim.
Uh-huh.
together, same of the day, and it is good for impressions.
Uh-huh.
Or yeah, sing
And sing also.
Aynı
<laughs>
music, like music also.
zamanda şarkı da söylüyorsun, değil mi?
Yeah.
Yeah.
Evet, müzikallerde.
And I think it's a good idea to make academy here in this place.
Bence buraya akademi kurma fikri çok güzel. Çünkü burası çalışmak için harika bir yer.
Uh-huh.
The weather is wonderful.
Hava çok sıcak değil, Türk insanları ise muhteşem.
Also to work, not too hot, not too hot.
Not too hot.
No, no.
<laughs>
And the Turkey people is wonderful here. It's wonderful.
Really?
Yeah, <laughs> good
Yeah, I am very
Gerçekten
friends.
glad. I am very glad.
mi? <laughs> Buna çok memnun oldum.
I am very...
Bu demek ki biz ailemize yeni bir üye kazandık.
So it means that we have gained another member to our family.
Yeah.
Yeah, this is very good. This is very good.
And I bring a little bit machines from Germany.
Buraya gelirken ufak tefek aletlerimi de getirdim ama burada da
I can have a better work to begin.
Yeah, yeah.
yeterince alet vardı.
And no problem to organize here from Marmaris material and the crew.
Uh-huh. Hmm. Material is possible, yes.
Yeah, okay.
Yeah,
And the place here is good.
Ayrıca burada fazla güneş olmaması hem benim için hem de
I have no too much sun here. It's good for
yeah.
ahşap için çok iyi.
wood and for me.
Uh-huh. Under shelter.
Yeah.
Yeah, this is very good. Yeah, do you think that there will be also people
Sence burada workshoplar düzenlenebilir mi? İnsanlar Almanya'dan workshop için kalkıp gelebilir mi?
who would like to come for the workshops from Germany? Hmm?
No, I can't say.
Gelecekte insanlara prospektüs verebiliriz, fikirleri olur.
We can have in future a new prospect. Yeah, <laughs> the photograph makes it, and we
Ah, yeah, yeah, yeah,
Mesela ben internetten duydum.
can give the idea to other people. Yeah, no problem.
yeah, yeah. It will be wonderful. It will make it.
I found my idea to come here from internet.
Biz dünyanın çeşitli yerlerinden sanatçıları
You saw it on the internet.
Yeah.
davet etmek istiyoruz ve hepsinin çalışmalarını sergileyeceğimiz bir
I have a catalog for you for my work,
Yeah.
heykel müzesi kurmak istiyoruz.
a little present.
Ah, thank you very much. Thank you very much.
Yeah.
Ben size bir katalog getirdim.
Oh, yeah, thank you very much.
Benim son çalışmalarımı kapsıyor.
For the last years from 92 to
Huh? Yeah.
Size hediye.
99.
Uh-huh. This is very good. This is Ulrich Barnickel, our new friend.
Yeah.
<laughs>
Eğer deniz denilince aklınıza serin mavi sularda kulaç atmanın ötesinde şeyler geliyorsa, Turunç'un derinlikleri sizi bekliyor demektir. Denizin derinliklerinde eşsiz güzellikleri keşfetmek için Pro Turunç çerçevesinde çalışmalarını yürüten Dalgıç Okulu da gerekli teorik ve